Merhaba arkadaşlar. Ee, Mısır tarlasında geçenlerde video e, attık. E, attığımız videoda e, yapraklardaki çizgiler göstermiştik. Yeniden göstereyim şu an. Görebilirsek arkadaşlar, görüldüğü gibi yapraklarda çizgili çizgili sararmalar mevcut. Bak, detaylı bir şekilde gösterelim. Arkadaşlar bu e, çinko eksikliğinden dolayı e, olabilmektedir. E, bir de toprak havasız olunca, e, sulama da e, sık yapılınca, bakın görüldüğü gibi tarla daha yaş. Böyle olunca ister istemez e, bitki e, çinko alımında eksiklikler olabiliyor ve da toprakta az miktarda varsa sorun teşkil edebiliyor. Bunun için e, çinko uygulaması yapılması tavsiye edilir. Bakın arkadaşlar, toprağımız e, nemli, yaş. Sulama için e, sulama için diyeceğimiz şeyler de e, sulamada çok dikkat etmemiz gerekir. Fazla sulama da e, istenmeyen bir durum. Bakın görüldüğü gibi yaş alana geldiğimde daha fazla e, çinko eksikliği görülüyor. Bunlar da bitkinin topraktaki havalanması azaldığı için oluşabilmektedir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şayet e, çinko eksikliği devam ederse bitkide e, ileriki zamanlarda verim kaybına neden olabilir. Bakın arkadaşlar, bazı yerlerde bitki cılız kalmış. Bakın bu üç dört sıra görüldüğü gibi toprak yaş olduğundan dolayı cılız kalmış. Çünkü e, sulama fazla yapılmış. Bununla birlikte e, toprak yaş ama belirgin bir şekilde toprağın uygun şekilde e, sulama yapıldığında bitki gelişimi daha fazla. Bakın bu tarafta da çinko eksikliği görülmektedir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Netleşmiyor da bazen. Bakın. Yapraklar çizgi çizgi şeklindedir.